Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir oyunumuza hoş geldiniz. Evet, hepiniz yeni bir oyunumuza hoş geldiniz dostlar. Bu oyunumuzda Shib coin anlatacağım. Bu oyunumuzda Shiba Inu Shib Coin'i yorumlayacağız. Bu oyunumuzda Shiba Inu Shib Coin'i yorumlayacağız. İzlediğiniz son durumuna bakacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz, tıpkı diğer videolardaki gibi. Ve bu videolarla tıpkı diğer videolardaki gibi kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bakıyoruz Shiba Inu Shib Coin'de şöyle bir düşen trend bakıyorsak. Hem bu düşen trendin direncini kırdık 10 yıllardan yukarı. Bakalım düşen seviyesinin üzerinde kalabildiği sürece Shiba Coin tekrardan 1-0 atabilir sevgili dostlar Shiba Coin. Trend trendlerini kırmaya devam etmeli. Bir test atarsa olmalı sevgili dostlar. Ve burada Shiba Inu Shib Coin'in bir önceki hata seviyesine gelmesini bekliyorum sevgili dostlar. Dostlar 87 seviyesinde. Üzerinde Shiba Inu Shiba Coin 1-0 atabilir sevgili dostlar. Evet. Shiba Coin haberlerine bakalım var. Shiba Inu Shib Coin son dakika haberleri. Bakalım bir dakika. Bakalım arkadaşlar. Shiba Inu Shib Coin. Shiba Inu Shiba Coin. 1 trilyonluk Shiba transferi merak uyandırdı. Kripto para piyasasında son 8 gündür devam eden acımasız satışlar bugün sona ermiş gibi görünüyor. Olumsuz haber miktarının maksimuma ulaştığı ve piyasa katılımcıları ruh halinin korkuyu çağrıştırmaya. Shiba Inu Shib yatırımcılarına dikkat. Yükselişe geçecek mi? Piyasadaki son düşüş Shiba Inu Shib dahil olmak üzere önde gelen kripto para varlıklarının fiyatlarına zarar verdi. Şu anki 0.0000022 20 dolar seviyesinde köpek temalı meme coin aylık grafiklerde.
Shiba Inu Shib yatırımcısına dikkat. Gerilim artıyor. Shiba Inu Shib yakın zamanda açık pozisyonlarında kayda değer bir artış gördü. Meme Coin'in açık pozisyonları henüz Mart 2024'teki tüm zamanların en yüksek seviyesi kırmamış olsa da 3 yıl beklediği 419x yaptı. Gizemli yatırımcı sahnede. Kimliği belirsiz bir Shiba Inu Shib yatırımcısı 2021'de aldığı Shib'lerin bugün itibarıyla satarak parasını 419'a katladı. Meme coin furyası son gaz devam ederken kripto para yatırımcılarının transferleri ve Shiba Inu Shib yatırımcılarına müjde. Rally yakın olabilir. Shiba Inu Shib Coin son zamanlarda yaşadığı sert düşüşler ile aylık zaman diliminde %20 değer kaybetti. Bu süre zarfında Shiba'nın Shib'in piyasa değeri ise 13.5 milyar doların altına geriledi. Shiba Inu Shib'den kritik hamle. Esas yükseliş başlıyor mu? Köpekli meme coinlerin önde gelen isimlerinden Shiba Inu Shib yeni gizlilik odaklı katman 3 blok zincirini geliştirmek için 12 milyon dolar topladı. Aynı adı taşıyan popüler meme coin'in Bitcoin halving'i bu kategoriyi uçuşa geçirdi. Dördüncü halvingini tamamlayan Bitcoin ilk olarak hangi furyada sert yükselişleri tetikledi? Kripto para endüstrisinin bir süredir dört gözle beklediği ne dördüncü Bitcoin halvingi sonunda. Bitcoin karşısında sadece bu 5 büyük altcoin kazandırdı. Piyasa değeri en büyük kripto para Bitcoin 2024'ün ilk gününde Nisan ayının ortasına kadar yeni zirvelere koşsa da son dönemde durgun seyrediyor ve Bitcoin fiyatının rekor kırması sektör için büyük bir sevgili dostlar, bunu da görüyoruz. Her şimdi sırada Shiba Inu Shiba Coin'e CoinMarketCap'ten bakın var. Shiba Inu Shib Coin CoinMarketCap var. Shiba Inu Price Shib Coin. CoinMarketCap. Shiba Inu Shib Coin 0.000017 seviyesinde. Bir günde %0.44'lük yükseliş var. Piyasa değeri 10 milyar dolar. Hacim 24 saatlik hacim 293 milyon dolar. Hacim ve piyasa değeri 24 saat %2.85'lik yükseliş var. Ulaşımdaki tedarik 589 trilyon Shiba. Toplam arz 589 trilyon Shiba. Max tedarik yok. Tam seyretim piyasa değeri 10 milyar dolar. Shiba Inu Shib Coin'in arzı Shiba Coin'in arzı 589 trilyon sevgili dostlar. Evet, gene diyelim. Bizim Telegram aha grubum var gibi. Diyelim dostlar. Bakın dostlar. Evet, sizin de bildiğiniz gibi bizim bir Telegram al sat grubumuz var. Bu Telegram al sat grubumuza da gelirseniz çok seviniriz dostlar. Bakın. Bu Telegram al sat grubumuza gelin. Seviniriz dostlar. Bir de kripto manşeti yazıp telefon numaranızı girmelisiniz. O zaman burada görebiliyorsunuz dostlar. Lütfen bizim Telegram alt grubumuza gelin. Burada tekrar altcoin grafiği atıyorum. Video yapamayın ve sevgili dostlar. Yani buna ben ve yayını bitireceğim sevgili dostlar. Her Shiba Inu Shib yine güzeldir, iyidir. Yani iyidir, güzeldir. Bence güzel meme coin yükselişe geçiyor. Evet. Videoya like bırakıp kanalıma abone olun. Kanalımıza abone olun dostum. Kanalımıza abone olup videomuza like atın. Bildirim zillerini açın video kaçırmamak için ve yorum ve videonun altına yorum yazarsanız da çok seviniriz dostlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz telefon numaranızı girip kripto manşeti yazmaz o zaman geliyorsunuz. Evet dostlar, iyi akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.